Evet. Ne diyor arkadaşlar? Hacmi 370 cm3 olan silindirin yüksekliği yarıçapının uzunluğuna eşittir. Buna göre bu silindirin taban çapının uzunluğu kaç santimdir? Enteresan bir soru. Yüksekliği yarıçapının uzunluğuna eşit. Hacmi 375 cm3. Çapı istiyor. Dikkat et. Evet, süremiz işliyor. D cevabı geldi Ayşe'den. Evet. Son saniyeler arkadaşlar. Başka cevap yok mu? Beraber çözelim. 5. Çapı istiyor Cemre. Dikkat ettin mi? Yarı çapı bulmuş olmayasın. Hacim formülü neydi arkadaşlar? V ile gösteriyorduk. Taban alanı çarpı yükseklik mi? Öyle değil mi? Taban alanımız zaten pi r kare. Daire alanı. Yükseklik zaten yükseklik yarı çapa eşit. O da r. Öyle mi? 375. Yani 375 eşittir pi çarpı r kare çarpı r. Pi'yi 3 alırsak hemen 3 ile sadeleştirirsek r kare çarpı r biliyorsunuz r küptür değil mi? Her tarafı 3'e böldüm. 125. Neyin küpü 125? Evet. Cemre'nin de yazdığı gibi 3R küp 375. Tamam. 125 5'in kuvvetiydi değil mi? 125'i 5'e böldün. 25, 5'e böldün. 5, 5'e böldüm 1. 5'in 3. kuvveti. 5'in kendisiyle 3 kere çarpımı. Yarıçapımız 5 oldu.
Çapımız da 2R olacak. Çap 10 olacak değil mi? Şık bir soru. Gördük mü arkadaşlar? Evet. Pi r kare çarpı yüksekliğe h demedim. Yükseklik de yarıçapa eşit olduğu için r dedik. R küp 125 ise R5, 2R de 10. Geçelim. Yarıçapı 4 santim, yüksekliği 6 santim olan silindirin hacmi. Evet, bugün hacim işliyoruz dediğimiz gibi. Formülümüzü iyice yerine oturtacağız zihnimizde. Hızlı bir cevap geldi Damla'dan. Bu soru için bir dakika fazla sanki. D'den de öyle mi? Bakalım. 20. saniyede cevaplar geldi. Pi r kare h. Taban alanı çarpı yükseklik. Pi'yi 3 al diyor. R'miz 4. 4'ün karesi. Yüksekliğimiz 6. 3 çarpı 16 çarpı 6. Yani 48 çarpı 6. Gerçekten 50 olsa 300 olurdu. 12 çıkar 288 değil mi? Güzel. Aferin. Herkes gördü herhalde. İşlem hızlılığı da önemli tabi. Evet. Yeni soruya bakalım. Taban çapının uzunluğu 12 santim ve yüksekliği 10 santim olan dik silindirin hacmi. Dikkat et, çapın uzunluğu 12'ymiş. Şaşırma. Evet. Süre işliyor. 30 saniye yeterli herhalde bu soruda. Herkes cevap yazdı mı? Cemre, Umut, Damla, Ayşe'den mi gelmedi cevap? Çap biliyorsunuz 2R'ydi değil mi arkadaşlar? Bana ne lazım? R lazım. 2'ye bölersem yani 12'yi 2'ye bölersem yarı çapım ne olacak? 6 değil mi? R'miz 6.
Yüksekliğimiz 10. Hacim formülümüz pi r kare h. Yani 3 çarpı 6'nın karesi çarpı 10. 36 çarpı 3 108 çarpı 10 ne oldu? 1080 mi? Evet. Ne diyor? Dik dairesel silindir şeklindeki yangın söndürücünün taban yarıçapı 8 santim ve yüksekliği 52 santim ise hacmi kaç santimetre küp? Evet. Aynı soru tarzı. Formülü iyice oturtacağız. Sayılar bayağı büyük. Yükseklik 52 santim. Yani yangın söndürücü olunca. Evet. Son 10 saniye. Süre doldu. İki cevap mı geldi? Üçüncü cevap. Cemre bir ara hattan mı düştün? Yoksa <clears throat> işlem yetişmedi herhalde. Formülümüz neydi? Pi r kare h. Taban alanı çarpı yükseklik. 3 yarıçapımız 8 karesi 64. Yüksekliğimiz de 52. Evet. Umut hesap makinesiyle mi yaptın? <laughs> 64 çarpı 3 ne yapar? 192 mi? Çarpı 52. Sana güvenebilir miyim? 9984. Sonu 4 olan zaten, evet sonu 4 olacak. Üçünün de sonu 4. Evet, size güveniyorum gençler. 9984. Hadi bakalım. Hangi seçenekte yarıçap uzunluğu ve yüksekliği verilmiş silindirin hacmi en büyüktür? Güzel soru.
Burada biraz pratik olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bu soruya bakar bakmaz hesaplamadan cevabı görebiliyorum. Bakalım hızınıza göre anlayacağım pratik olup olmadığınızı. 3D 1C cevabı geldi. Ayşe yüksekliğe önem verdin ama aslında önem vermeniz gereken şey karesini aldığımız için yarıçap değil mi? Evet. Pi r kare h. Karesini aldığımız yarıçapları en büyük olan burada ne var arkadaşlar? D şıkkında değil mi? 3 santim. D'deki hızlıca evet. Hızlıca yerine koyarsanız pi 3 aldığımız an 3 çarpı r kare 9 çarpı 2 27 çarpı 2 54 çıkar. B'de gerek yok aslında ama yapalım. 3 çarpı r kare 4 çarpı 3 yani 12 çarpı 3 36. C şıkkında 3 çarpı 4 çarpı pi r kare h 12 çarpı 4 48. C'nin de hakkını yemeyelim, yakınmış. A'da da yine pi'miz 3, r karemiz bu en küçük, r'si 1 olduğu için 1'in karesi yine 1 çarpı 4 12. D değil mi? Ama hiç uğraşmadan da evet fark ettim Ayşe. Çapın yeri karışmış. Değil mi? Direkt bakıp görebiliyorduk. Evet, yavaş yavaş zor sorulara geçiyoruz gördüğünüz gibi. Daha doğrusu hem kolay hem de pratiklik isteyen sorular. Silindir şeklindeki iki mumdan küçük olanın yarıçap uzunluğu 1 santim ve yüksekliği 6 santim. Büyük olan yarıçap uzunluğu 2 santim, yüksekliği 12 santim. Küçük mum hiç sönmeden 2 saatte bittiğine göre büyük mum hiç sönmeden kaç saatte biter? İşte güzel soru. Bu soru bir dakikayı hak eder. Bir dakika vaktiniz var. Hacim sorusu arkadaşlar. Oran orantı yapacağız. Yani şöyle düşünün. 10 santim olduğunu düşünün. Hadi yükseklikten gidin. Tabi burada genişliği de önemli de. Genişliği aynı olsaydı 10 santim 2 saatte biterse 15 santim 3 saatte biter derdiniz değil mi? Ama burada genişlik farkı da var. Tabi yarıçap farkı da var. Ona göre şu santimetre küp veya işte diyeceğimiz o. 20 santimetre küp 2 saatte biterse diğerinin hacmi 40 santimetre küp kaç saatte biter diyeceğiz. Son 10 saniye değişik cevaplar geldi.
Evet. 2C 1A mı? Damla'dan cevap geldi mi? Damla'dan cevap yok. Öyle mi? Ayşe B'ye çevirdi. A, B, C. Damla D desin, tam olsun artık. Şimdi VK dediğim V küçük. Küçüğün hacmini bulalım arkadaşlar. Yarıçapı 1. Pi'yi 3 alacağız. Pi yarıçapı 1. 1'in karesi çarpı h değil mi? Yani 3 çarpı 1'in karesi 1. 3 çarpı 6 18 santimetre küp. Bu arkadaş hiç sönmeden 2 saatte bitiyormuş. Yani 2 saatte 18, saatte 9 santimetre küp eriyor demek ki, değil mi bu mumun cinsi? Büyüğün hacmine bakalım. Büyüğün hacmine bakalım. Yarıçapımız, pardon, pi'miz 3, yarıçapımız 2, pi r kare çarpı h 12. Ne olacak? 3 çarpı 4, 12 çarpı 12, 144. Saatte 9 santimetre küp erirse 144'ü 9'a bölersek kaç saatte olduğunu bulacağız herhalde. Bu da ne çıkar arkadaşlar? 16 mı? 1 kere 9 9. 54'te 9 6. Umut, 144'ü niye 18'e böldün? Sen 2 saatleri bulmuşsun. 2 saatte 18 eriyor. Saatte 9 erimez mi? Fark orada değil mi? Ya. Neyse, olabilir böyle ufak hatalar. Soru güzel soru. Evet. Geçtik. Yukarıdaki ABCD dikdörtgeninde DC 3 santim, BC 7 santim olduğuna göre dikdörtgenin BC kenarı etrafında. BC kenarı etrafında 360 derece döndürülmesiyle. BC'yi eksen yapacağız o zaman, değil mi? BC'nin etrafında 360 derece dönmesi demek BC'nin yükseklik olması demek miydi? Neyse, ben kopya vermeyeyim. Süreniz işliyor.
BC ile DC farklı oluyordu değil mi burada arkadaşlar? Yani DC etrafında dönerse şöyle bir dönme. Yarıçap farklı, yükseklik farklı. BC etrafında dönerse şöyle bir dönme. Dolayısıyla şöyle yarıçap farklı, yükseklik farklı. Evet, son saniyede cevap geldi. Bir dakikanız dolmuştu zaten. Bir C cevabı geldi. İkinci C. Acaba C mi? Bir kere BC etrafından döndüğünde ne olacak? Şöyle bir şekil oluşacak değil mi? Şöyle. Yani şöyle yatık bir silindir. Yarıçapı dikkat edin, şu arkadaş yarıçap olacak. BC de yüksekliğimiz olacak değil mi? H eşittir 7, R eşittir 3. Buradan formülümüz pi r kare H, yani 3 çarpı 3'ün karesi 9 çarpı yükseklik 7, yani 27 çarpı 7 mi oluyor? 3'ün karesi 9 kere 3, 27 çarpı 7. 7 kere 7 49. Sonu 9 olan bir tek 189 var zaten. Evet. Herkes gördü mü arkadaşlar? Anlaşılmayan bir yer var mı? Geçen ders dönmelere bakmıştık zaten. BC etrafında dönerse ne oluyordu? BC sabit, bu arkadaş dönüyordu. Dolayısıyla yarıçap DC oluyordu. DC etrafında dönerse DC sabit, BC dönüyordu. Dolayısıyla BC yarıçap oluyordu değil mi? Bunu da geçtik. Yanal alanı 96 santimetre kare. Taban yarıçapının uzunluğu 2 santim olan bir silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Yanal alanı 96 santimetre kare. Taban yarıçapı 2 santim. Yanal alan açmamız gerekiyor değil mi silindiri? Neydi açık hali silindirin? Bir dikdörtgen, iki tane daire mi? Evet. Taban yarıçapımız 2'ymiş.
96 mı? Yanal alan formülümüz neydi arkadaşlar? Dikdörtgenin alanı değil mi? Şu arkadaş. Şu kenar her zaman taban çevresiydi değil mi? Yani 2 pi r, şu arkadaş da yükseklik. Bana zaten önemli olan yükseklik burada. Hacim için zaten ne lazım bana? Pi r kare h. Yarı çapım belli, pi belli. H'ı buldurtmaya çalışıyor bana. Evet, ikinci 96 zaten zaman da bayağı ilerledi. Çözelim artık. Yanal alan neydi? 2 pi r çarpı h değil mi? Değil mi? Uzun kenar çarpı kısa kenar dikdörtgenin. Tabi kısa uzun değişebilir. Eşittir 96. Yerine yazalım. 2 çarpı pi'miz 3. Yarıçapımız 2 h. Yani 6 kere 2 12 h 96 ise 96'da 12 8 kere var değil mi? Yüksekliğim 8 ise zaten bitti soru. Hacim pi r kare h formülünden 3 çarpı yarıçapımın karesi r kare 2'nin karesi 4 3 kere 4 12 çarpı 8. Ne tesadüf yine 96 oldu değil mi? Umut ve Cemre. Ayşe ve Damla. Hayırdır? Unuttuk mu formülü? Cevap geldi mi? Ben dikkat etmedim. Bu soruda Ayşe ve Damla dedim. Niye üstüne alınıyorsun Cemre? Yanlış mı söyledim? Cevabı verdiğini biliyorum. Evet, Damla vermedim diyor bak. Söyleyen biliyor, söylemeyen biliyor. <laughs> Hepinizi mi saydım? <laughs> Oo, güzel soru. Şekil hoş. Bu ikinci testimiz. Evet, birinci soru olduğuna göre yeni test. Hadi bakalım buna konsantre. Bu daha zordur herhalde. İkinci test diye düşünüyorum. Şekilde yarıçapının uzunluğu 8 santim, yüksekliği 4 santim olan dik silindir şeklindeki kütüğün içerisinden yarıçapının uzunluğu 2 santim, yüksekliği 4 santim olan dik silindir şeklindeki kütük oyularak çıkarılıyor. Geriye kalan cismin hacmi. Büyük hacimden küçük hacmi çıkaracaksınız. Yükseklikler aynı. Değil mi?
Bak şimdi. Aynısını okulda yapmışlar Ayşeler. Yani biz yapamaz mıyız Ayşe? Okul kadar değerimiz yok mu kızım? <laughs> Senin hemen cevap vermen lazım buna. Bu kadar sürmemesi lazım. Haydi. Son 10 saniye. Bir soru işareti geldi. Büyük hacimden küçük hacimi çıkaracağız değil mi Umut? Nasıl ki daire sorularında ne yapıyorduk? İşte içine farklı bir daire çizdiğimiz zaman arada kalan kısmı bulmak için büyük alandan küçük alanı çıkartmıyor muyduk? Bu da bunun 3 boyutlu hali. Değil mi? Yani aynı mantık, sadece 3 boyutlu. Öyle değil mi? Büyükten küçüğü çıkaracağız. Aynı mantık. Yine V büyük diyelim. Arada kalan hacim V büyük eksi V küçük. Yarıçapı 8 santim, yüksekliği 4 santim olan şeklindeki kütüğün içinden. Büyük kütüğün yarıçapı 8'miş. Değil mi? Pi'miz 3. Yarıçapımız 8'in karesi, yüksekliği 4. V büyük ne oldu? 3 çarpı 64 çarpı 4 ne yapar? 64 çarpı 4 256 çarpı 3 768 mi? 768 birim küp. Hatta santimetre küp burada. Küçüğün hacmine yarıçapı 2 santim. Yüksekliği 4 santim. Pi aynı zaten. 2'nin karesi çarpı yükseklikler aynı. Değil mi? İkisinin de yüksekliği 4. İç içeler. Ne oldu burası? 3 kere 4 12 kere 4 48. 768'den 48 santimetre küpü çıkarırsam yani 720. Öyle değil mi Umut? Aynı mantık değil mi? Büyükten küçüğü çıkaracağız. Herkes gördü mü? Evet.